Öyle dünya yok ya. Sen boş konuşuyorsun ya. Arabaya bak sen bizi köprüye gel de bir sene kontrol yaptırlar sana. Pon pon eder vallahi canım nereden geldiğini kontrolün. Arabaya bak götümüz ferah değil mi? Çek çek. Duba yok. Bir yarrağım yok. Ben gidiyorum yolumdayım. Arkadaş beni durduruyor kafasına göre. Çek plakamı da çek. Çek çek. Bunu da çeksene. Komutan çek bunu da çek. 156 jandarma. Bakacağız sonuca. Bakacağız. O cezaları nasıl kendiniz alıyorsunuz? Bu evde gitmesin bu belgeleri vermesem anamı siksinler. Bakacağız. Bendeki taşya siz göreceğiniz yarın. Parasından geldim siz beni civata sattınız herhalde. Benim amcam Vezirköprü MHP ilçe başkanı Turan Kaya. Bakacağız. Kimin taşya daha büyükmüş. Jandarmanın mı Abdullah Kaya'nın mı? Gelsin ceza 50 milyar yaz bana.
Kolay gelsin Burak Bey.
Kalemin kağıdı düşüyor.
Alo.
Dur. Al şunu al.
Alo. Sesim geliyor mu?
Hadi abi ne yapıyorsan yap da ben işim var. Ne yapayım canım.
Tamam, bir TC'ye girebilir misin?
Ya.